Arkadaşlar şöyle akşamüstü oldu, bakın güneş batmak üzere. 4 tane sökük kuşumuz var. Bunların 4'ünü de teke alabilirim. Yine kaldıracağım 4'ünü. Kısmet artık, atmaca alırsa alır. Ama hazır hava güzelken kanat sallamaları gerekiyor arkadaşlar. Şöyle 4'ünü ürkütelim. Bir kaldıralım. Bakın kalkarken de vuruyorlar zaten. Şşş. Kalkarken de vuruyorlar zaten. 4'ünü de teke alabiliyorum şu anda arkadaşlar istesem. 4'ü de hazır artık. Hazır artık. Beni teke al diyorlar ya zaten. Kalkarken vuruyor, inerken vuruyor. Bunun 4'ünü artık teke uçuracağız ama şimdi uçuramam. Sebebini size söyleyeyim arkadaşlar. Sebebi arkadaşlar havalar çok kötü gidiyor. Bakın 3 gün sonra tekrar yağmur geliyormuş. 3 gün sonra tekrar hava kötü olacak. Ne olacak bu sefer? 3 gün içerisinde teke uçuracağız. Tekrar kuş yatacak. Bu kuşları uçurmaya başladığımız zaman devamını getirmemiz lazım arkadaşlar. Bakın 3-4 bir haftadır uçmuyor. Kuş nasıl şey olmuş. Kanatları güçten düşüyor. Sen bu kuşu teke aldığın zaman ne olacak? Kuşu teke aldığın zaman bakın arkadaki kuş nasıl vuruyor, gördünüz mü? Siz bu kuşu teke aldınız. Teke uçurdunuz. Ne olacak sonra? 3 gün uçurdunuz. 4. günü bakın hepsi havaya fişekti. Hepsi havaya fişekti. 4. günü uçuramadınız teke. Bakın atımı gördünüz mü bilmiyorum. Bak. Hepsi şeyde. Düşünün ki 3 gün uçurdunuz teke. 4. günü bu kuşu yatırmak zorunda kalacaksınız. Neden? Sebebi havalardan dolayı. Maşallah. Çok bol taklalılar arkadaşlar. <coughs> Bak geldi. Hayvanlar tok. Tok hayvanlar. Şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. 3 gün uçurdunuz bu hayvanları teke. 3 günün sonunda yağmur başladı. Bir hafta yağmur yağdı. Bir hafta kuşu yatırdınız.
Bir haftanın sonunda tekrar teke aldınız. Bu sefer yerinden kaldıramazsınız kuşu. Sürekli sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. O yüzden hava durumu çok önemli. Hele hele bizim burada çok önemli. Neden? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Her yer orman. Her yer. Görebildiğiniz gözünüzde her yer orman. Bakın karşısı her yer. Aklınıza alabileceği koskoca ormanın içerisindeyiz şu anda. Her yer atmaca. Her yer bu yüzden bu hayvanlar aç. Yağmurdan dolayı beslenemiyorlar. Siz bu hayvanları uçurduğunuz gibi 10 tane piyasada atmaca varsa, doğan varsa, şahin varsa onu birden saldırmaya meyilli olur. Çünkü hepsi aç. Hemen gidecek. Yağmurda da kuşları uçuramıyorsunuz. Bakın bir haftadır full yağıyor. Hiç aralıksız yağıyor. Siz bu kuşları nasıl uçuracaksınız her gün? Uçuramazsınız. Mümkün değil. Ama havalar şey olduğu zaman çok çok güzel olacak bence. Çok çok güzel olacak. Dördünü de teke alabilirim şimdi. Özellikle şu iki kardeşi, arkadaki iki kardeşi özellikle. Direkt teke uçurabiliriz arkadaşlar. Keza aynı şekilde dumanlı, çakmaklı gibi olan, beyazın yavrusu olan şu erkek olan. Onu da direkt alabiliriz şu anda. Biraz geriye düşen şu kuş. O da yumurta bekliyor sanırım. Yani yumurta dönmüş yani kuş. Artık çok kızmış. O yüzden hepsi kızmış arkadaşlar. Hepsi. Hepsi kızmış. Şunları da salalım arkadaşlar. Şunlar da azıcık güneş görsünler hayvanlar. Azıcık güneş görsün bunlar da. Yani zaten 2 gün sonra tekrar kapayacakmış hava. Durum öyle gösteriyor. 2 gün sonra tekrar kapayacak hava. Yavrumuz. Yavrumuz arkadaşlar. Kır kanadımız.
Kırkanadımız, sineklimiz ve dumanlımız. Sineklimiz düzelmiş arkadaşlar. Baya baya toplamış kuş. Aldım elime biraz önce. Baktım baya baya toparlamış. Fazla değil. Bir hafta 10 gün sonra damızlığa alırız onu. Bir tane eşe vururuz onu. Oradaki yavrularımızı da çıkartırız, buraya alırız. Bir hafta 10 gün sonra iyice eşe gider yani. Zaten kızgın kuşlarımız da var. Hemen vururuz onunla onu. İyi olur. Arkadaşlar videoyu izlemeden yorum yazan arkadaşlarımız var. Onlara cevap yazmak istemedim. Arkadaşlar videoları izleyelim. Hani emek veriyoruz. Emek veriyoruz arkadaşlar. Full izleyelim videoları. O kadar video çekiyoruz. Kuşlarımızı uçuruyoruz. Tehlikeye atıyoruz. Hani atmaca her yerde arkadaşlar. Yani bu havada uçuruyoruz. Kapma olasılığı çok yüksek. Tam akşam saati. Yani buna rağmen emek veriyoruz kuşlarımıza. Sizden istediğimiz tek şey kuşları izleyin. Videoları izleyin arkadaşlar. Bir şey istemiyoruz yani. Beklentimiz yok sizden. Sizden bir siz sadece bize destek vermeniz için izleyip videolara yorum yazmanız lazım. Hepsi bu. Bu arada da şöyle 3-4 gün sıcaklar güzel giderse damızlığı da salarız ya. Damızlıklar da yaklaşık aşağı yukarı 2 haftadır, 3 haftadır içerideler kuşlar. Nasıl toprak yiyorlar bakın arkadaşlar. Toprak yiyorlar. Ot yiyorlar. Bakın. Burada bir şey var muhtemelen. Bir şey yiyorlar orada. Babasına benziyor yavru ama. Tabii inşallah bizim beyazın yavrusu değildir. Çünkü o kuştan 2 tane yavru alabildik şu ana kadar sinekliden. Sinekliden yavru almak istiyoruz arkadaşlar. Sinekliden yavru almak istiyoruz. Bakalım.
Şu damızlıkların yanına gidelim. Bir de onlara da çekelim yakından. Bu kuşlar zaten burada bir şey olmaz bunlara. Azıcık da yem getirelim bunlara. Yem atalım da. İyice karınları doysun. Demin toktu zaten de. Sabah beslemiştim hepsini. Neşeleri hepsinin yerinde arkadaşlar. Hepsinin neşesi yerinde. Hepsi uçuyorlar. Şu şeyi dışarıya alalım artık. Yavruyu. Orada çünkü yumurta var. İkinci yumurtlar bugün muhtemelen. Alalım onu dışarıya da. Arkadaşlar. Yani dışarıya derken yine aynı yuvanın içinde kalacak da, burada kalacak da. Annesinin yanında rahatsız eder yumurtaları. Zaten büyümüş büyüyeceği kadar. Hem dışarıda yem yer. Yem yemeyi öğrenir. Zaten bir hafta 10 gün sonra da buraya alırız. İyice büyümüş. Bir hafta 10 gün sonra hem şeye düşer o. Yeme düşer. Şöyle gel bakalım. Sen benim peşimden ayrılma zaten. Bir canlı yayın açalım şimdi de. Kış, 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 kış. Aman aman. Şşt. Bak, bak, bak. Bak nereden geliyor bak. Şşş.
Şuraya yer yapacağım arkadaşlar. Bir dükkan gibi bir şey yapacağım ama bakalım zamanla. Şunları kaydıracağız. Şu alana kaydırırım muhtemelen hedefi. Şuraya da hedefi yaparız. Yola yakın olur, daha iyi olur hem. Bakalım zamanla, zaman ne gösterecek. İyi, sen ne varsın? Arkadaşlar. 3 tane dişimiz var kızgın. Şu erkek hala kızmadı be. 7-8 aylık kuş oldu. Hala kızmadı. Nasıl bir iş ben de anlamadım. Ne ötüyor ne şey yapıyor. Yani dişilere, ne dişilere ötüyor ne erkeklerin ötüşüne gidiyor. Nasıl bir kuş ben de anlamadım. Gir bakalım, gir. İçeriye gir hadi. Kır kanattan bahsediyorum arkadaşlar. Ne emmeye geliyor ne gömmeye geliyor. Hani ne kızıyor ne şey yapıyor. İyi iyi. Erkeğin durumu bayağı iyiye gitmiş. Arkadaşlar bir maşallahınızı alırım. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Artık damızlık kuşlarımızı da gösterelim. Zaten şöyle söyleyeyim size. Orada bir beyazımız var yavru. Bir de dumanlımız var yavru. Bir 10 gün sonra da o muhidi dediğimiz muhidi veya kara çakmaklı veya kara benekli öyle bir kuş işte. Nasıl bir kuş çıkmışsa artık onu da 3 tanesini de alırız buraya. Ondan sonra zaten Şubat ayından sonra muhtemelen teke almaya başlarız kuşlarımızı. Daha güzel uçumlar seyrettiririz sizlere. Daha güzel kuşlar izleteceğiz yani, eminim. Maşallah bak 2 tane patlatıverdi orada. 2 tane patlatıverdi arkadaşlar. Şundan bahsediyorum size. Biraz önce de söyledim.
Arkadaşlar bakın. Üçü de yatıyor orada. Bir yumurtanın üstünde üç de yatıyor. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Şöyle yavruyu çıkartalım. Şunu şuraya koyalım. Muhtemelen oraya girer yatır orada. Gel bakalım. Ey maşallah. Arkadaşlar bakın. Nasıl bir kuş çıkmış. Perçemli, benekli, Arap gibi kapkara bir ama paça yapısı çok güzel arkadaşlar. Bakın tam annesinin paça yapısını almış. Bakın tam annesinin paça yapısını almış. Susami'nin paça yapısını almış arkadaşlar. Siverek kuşları gibi. Güzel. Aynı annesi gibi yapılı. Güzel. Güzel arkadaşlar. Maşallah. Şöyle bak bak bak. Oraya girme işte bak. Gitti nereye girdi bak. Neyse. Oradan çıkar birazdan. Zorlamaya gerek yok. Evet. Şu yavrumuzu alacağız dışarıya. Bir de beyaz yavrumuz var, onu dışarıya alacağız ama şimdi değil arkadaşlar. Daha önce aldık yavrumuzu dışarıya. Hasta ettik kuşumuzu. Bir tanesini kaybettik biliyorsunuz. Yani kaybettik derken yanlış anlamayın. Hasta oldu arkadaşlar ve ölümüne sebebiyet verdik. Çok erken aldık dışarıya. Bu zaten daha tüylerini patlatmamış. Tüylerini patlatsın. Şöyle şimdi yavrularımızın sağlık durumuna bakacağız arkadaşlar. Sabah fazla bakamadım. Maşallah hepsi güzel durumları.
Şöyle <clears throat> çıkalım bakalım hepsini arkadaşlar. Şurada yumurtlamadı gitti, yer arıyor. Yer arıyor arkadaşlar. Hadi bakalım çıkın dışarı. Buradaki yumurtadaki yatıyor. Tamam. Buradaki yavruların durumu, ikisi de güzel. Sağlıklı. Bunlar da sağlıklı. Şuna bakalım. Şu çok tek kalmış arkadaşlar. Bunun yavrusu şeyi kaybettik yani. Bakın ne kadar buz gibi olmuş arkadaşlar. Buz gibi bildiğin kuş buz gibi. Şimdi bu kuş nasıl ölmesin abi? Bu kuş nasıl ölmesin? Buz gibi olmuş kuş. Hava soğuk. Kuş nasıl ölmesin abi? Şöyle bir durduralım bunu. Arkadaşlar kuşumuz buz gibi olmuş. İşte bak bundan bahsediyorum. <clears throat> Hava sıcak zannediyorlar. Hava güzel olduğunu zannediyorlar kuşlar. O yüzden gidip de üstünde yatmıyorlar. Bir tanesini attık zaten bugün. Ölmüştü soğuktan. Şimdi de bir tanesi buz gibi olmuş. Gözleri kapanmış. İşte bu şekilde hayvanları kaybediyoruz arkadaşlar. Soğuk, havalar soğuk ama sıcak olduğunu zannediyor hayvan. Kalkıyor yavrusunun üstünden. Sonra da kuş hasta oluyor. Şimdi ısındıracağız onu. Tekrar yerine koyacağız. Bir tane kaloriferin yanına koyacağım. Bir 10 dakikada ısınacak o. Yani bu yüzden arkadaşlar sizlere söylüyorum. Sürekli kontrol edin kuşlarınızı. Sürekli sağlık durumlarına bakın. Özellikle kışın. Kışın arkadaşlar özellikle bakın sağlık durumlarına. Herkese tekrar tekrar söylüyorum. Hayırlı, güzel 2025 geçirmek dileğiyle. Hepinizin yılbaşını kutluyorum. 2025'inizi kutluyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kuşumuzu şimdi ben gerekli şekilde ısındıracağım. Gerekli şekilde koyacağım onu güzel bir yere. Isınacak o orada.
Beyazın öz ve öz kardeşi arkadaşlar. Yani yeni yavrumuz olan beyazın öz ve öz kardeşi. Yani yapacak bir şey yok. Bu kuşlarımızı sahip çıkmamız lazım. Kaloriferin yanına koyacağız. Bir 10 dakika 15 dakika kaloriferin yanında duracak bunlar. Isınacak, kendilerine gelecekler. Havalar gerçekten soğuk. Hani eksilerden bahsediyorum arkadaşlar. Eksilere kadar düşüyor yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize tekrar tekrar yeni yılınızı kutluyorum. Şey yapın arkadaşlar. Takip edin, abone olun. Videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.